Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir gençler. Çok harika bir videoyla devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim şu garga seti arkadaşlar. Şu set yükseltemedik aklı başında. Bir de şurada arkadaşlar bakın skarlarımız arkadaşlar düşük. Skarlarla arkadaşlar giysiyi bir yükselteceğiz. Bir son seviye yapacağız arkadaşlar inşallah. 5 seviyede kalmış. Bize çok az bir parçacık lazım. Hemen kendimi de taşıyayım şöyle bir bakalım bir. Baksana çok az kalmış. Yani onu bir şey yapacağız gençler. Onu bir yükselteceğiz. 40 avcımız var arkadaşlar. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de abone olmadıysan, ilk kez izliyorsan beni veyahut da izlemişsen en azından bir bari bir like atarsan, bir de abone olursan çok sevinirim kanka. Gerçekten çok sevinirim. Valla benim beklentim arkadaşlar, yani her şeyi çabuk çabuk çıkarayım arkadaşlar. Ve yani o kadar fazla uca harcamayayım. Ama tabii de bilinmiyor arkadaşlar ne olacağı ne gideceği. Hazırlı olun. Hazırlı olun. Gerçekten güzel şeyler olacak gibi mi geliyor. Şöyle şuradan da baksana yani 10 paracık yapıyor bunlardan hasarlardan da. Hadi bismillah diye arkadaşlar. Fazla siz de canınızı sıkmadan, biliyorum sandık videolarını çok seviyorsunuz. Güzel bir sandık videosu gelecek şimdi. Bakalım hadi bismillah. Tamam. Bir dakika sadece sesini biraz arkadaşlar kısayım. Ha. Biraz sesini de kısayım arkadaşlar. Fazla şey yapmasın sizde. Burada iyi şeyler veriyor. Bakın arkadaşlar şunu, bak şunu burada açıyorum. Neden? Başka şeylerde arkadaşlar mesela diyelim ki bunu burada açıyorum ya. Mesela bir dakika şunu şuradan bir döneyim. Bak mesela bak burada sırt çantası çıkarsa arkadaşlar veyahut da emojilerden birisi çıkarsa, paraşütle çıksa bile çoğu katlıyor. Ama burada çerçeve merçeve falan bunlar çok az veriyor. Tabii de giysi haricinde. Burada da kırmızı giysilerden hani şu dansöz giysilerinden kaldı sadece. Şu iki dansöz giysisi kaldı. Ama yoksa hepsini aldım ben. Sadece bak dansöz giysileri kaldı arkadaşlar. Ama inşallah yapacağız abi. İnşallah yapacağız. Yani bak oran bir tanesi arkadaşlar 30'a katlıyor. Emojinin bir tanesini 20'ye katlıyormuş. Bak orakları 30'a katlıyor arkadaşlar. Tabii ki de hani siz aynı fikirde olmadıysanız arkadaşlar lütfen yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Ha bir de arkadaşlar Firavun mu yoksa bu garga seti mi? Hangisi arkadaşlar? Yani kuzgun mu daha iyi yoksa Firavun mu? Ya bence Firavun duruşu güzel ama kuzgunun da şeyi yani böyle öldürme mesajı çok iyi be dayı. He? Ne diyorsun? Bence öyle yani. Bilmiyorum, benim düşüncem. Sen de yorumlar kısmına yaz bakalım yani. Senin ne hoşuna gidiyor? Hani ne yapabileceğiz bakalım. Hani kim daha çok onu seviyor, kim daha çok bunu seviyor bakalım ben.
Şu paracıklar birer tane çıkıyor. O çok sıkıcı oluyor bak. Hemen bir onlu basalım şuraya bir. Bir onlu da. Bence 10k gider abi. Rahat gider. Yani en azından bir onlu gider. Bak yine çıktı kırmızı. Sırt çantası çıktı arkadaşlar. 100 paraca bedel oldu. Gerçekten çok iyi. Bir sırt çantası da çok iyi. Dur bakayım ben. Kaç tane alabiliyoruz bundan? Şöyle 800 verdik. 80 tane aldık. Dur bakalım bir. Dur bakalım bir. Şuradan nasıl... Ha, bir dakika buradan gitmeyecek. Şuradan gidelim bari ya. 200 tane kalmış arkadaşlar. Hemen şöyle bir size de göstereyim. 200 tane kalmış. 200 tane. Zor çıkıyor abi. Gerçekten o sarı şeyden çok zor çıkıyor. İllah ettiriyor yani insana. Yani burada yani düşün yani 10K gitti arkadaşlar yani. Bir şu anlık bir dakika. Hemen şu anlık arkadaşlar 86.000 UC harcadım arkadaşlar ve burada da 40K yükledim. Yani 126.000 UC değilim arkadaşlar şu an. Ama bakalım 126.000 UC'yi şey yapmak istemiyorum. En azından 20K harcarsam 100K UC'ye tamamlamış oluyorum yani. Bir kas çıktı. Güzel. İyi. Fazla da kalsın istemiyorum aslında ya. Yani fazlayı da istemiyorum. Ama az da istemiyorum. Aslında arkadaşlar size söyleyeyim. Hani bir dakika. Şimdi 100 tane lazım. Ama bunlar arkadaşlar bakın şu paraları arkadaşlar asla ama asla şey yapmayın yani. Sanmayın ki fazla kaldı. Şey oldu. Zartır zurtur oldu arkadaşlar. Bu hiçbir anlam ifade etmiyor arkadaşlar. Çünkü bunlar hepsi ikisi de süresiz. Yani ne demek, buraya daha 4-5 giysi gelecek abi. PUBG Mobile kapana kadar pubg Mobile yani şeyini yapacak, patlatacak yani. Olayı patlatacak. Hemen şuradan da bir tane kaçalım be. Oo çok iyi vardı. Bana 100 lazım değil mi? Fazla açmaya gerek yok demek.
Oo, güzel. Çok iyi verdi bu sefer. Dur bakayım bir şuradan ne alabiliyoruz? 50 aldık mı? 47 alıyoruz. 47. Hadi be, 50 kalmış be dayı. Bak şuradan göstereyim size. Nereden? Aa, şurada. Aa, gösterdim, gördün değil mi? Bak orada 50 kalmış ya. Şu an 100k oldu yani arkadaşlar, harcadım. 100k 6000 UC. 106.000 UC gitti yani şu an. Ben ama fazla şey yapmak istemiyorum yani. Tamam. Şuradan al bakayım bir. 18 aldım. Şu an kuruş kuruşuna şey yapmaya çalışıyorum. He, daha 40 varmış ya. Daha 40. Allah bayağı lazım. Gidecek gibi mi geliyor ya? Yani bayağı bayağı harcayacağız gibi mi geliyor? Yani çok da az veriyormuş arkadaşlar ya. Firavun'da böyle değildi arkadaşlar. Bir 10k basayım bir daha.
Oldu şu an, dur. Dur. Dur.
Vallahi Firavun'da hiç...
Fazla basıyorsun.
Ne?
Fazla basıyorsun. Oldu şu an. Çok fazla bastın.
Nasıl oldu aşkım ya? 40 tane lazımdı.
60 tane alabiliyorsun şu an.
Nasıl şu an?
Alabilirsin.
Onu satayım.
İnşallah.
Fazla basmışık lan. Şu an harbiden fazla basmışık ama. Bizde 600 var.
60 tane bile ediyor hatta. Kaç tane lazım sana?
9 lazım bize. 9.
500 arttı.
Şimdi bakalım mı? Ve abi yaptık be. Üf. Çok iyi durdu be. Çok güzel durdu. Ama şimdi ne oldu şimdi? Bir bok yedik biz galiba arkadaşlar.
<laughs> Bir 570 arttı yani artık.
500. Aynen. Ben ne yapayım biliyor musun? Ne diyorum biliyor musun? Biraz daha basayım. Şu kırmızı giysilerden bir tane alayım. Kızılım alayım, beyazım alayım.
Sen bilirsin.
Dur bakayım ben. Kız. Baksana beyazı çok şey duruyor ama kırmızısı çok iyi duruyor ama.
Hı hı, kırmızı güzel.
Kırmızısını alayım mı?
Olur.
Elini orakla da. Kırmızıyı alalım değil mi gençler ya?
Ve kırmızısını alayım mı hayatım ya? Ha?
Hı hı.
O zaman basalım ya. 10K UC'miz var. Şimdi de sorudan çok veriyor. Allah kahretmesin.
<laughs> Ben sana 1000 olunca söyleyeceğim.
Oo, bir kuzgun vardı.
Oh,
Ne? Niye bunu veriyorsun? Başka verseydin.
vardı.
Vardı mı bende? Allah kahretmesin seni.
Tamam, alabilir.
Paracıklarla biriktirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Yani diyeceksiniz şimdi abi niye ötede açmıyorsun diyorsun diyeceksiniz ya.
Alabilir.
Çok iyi be. Hani benim amacım arkadaşlar, dur şuradan da şundan alayım bir tane. Heh. Oh be, burasını da kapattım abi. Çok iyi. Aslında bir tane daha açsam direkt sıfır ama bir tane yüzünden de şey yapmama gerek yok şu an. Bakalım. Vallahi çok iyi duruyor dayı ya. Bizim bu kadını da aldık. Kadın da iyi duruyormuş ha. Baksana sırt çantayla falan. Arkadaşlar nereden baksan 40K UC'den arkadaşlar 5K kaldı, yani 35. Aa, beynim yandı lan. Ne yaptık şimdi biz?
86 vardı orada.
86 vardı.
120 bin gitmiş oldu yani.
120 bin gitti arkadaşlar ya. Yani 120 bine yani her türlü ne kadar da şanslı olsak abi 120 bin gitti arkadaşlar.
121 bin.
Yapacak bir şey yok. Aa, Scarlet'e basacaktım aslında biraz. Aslında biraz basabiliriz aslında buraya. Yani 300 çevirebiliriz aslında. Bir malzeme vardı. Çok iyi. Paraşütü vardı. Şuradan da bir malzeme alıyoruz zaten. Giysi, malzeme çok iyi. Abi şu çarklarda çok şansım dönüyor gibi geliyor da. Ve arkadaşlar burada da bir şey çıkmadı ama silahı sanki bir tık yükseltebiliyoruz mu yoksa ya? Nasıl oldu? He, bir malzeme lazım bize arkadaşlar. Öldürme mesajı çıkacak. Ondan sonra şurada süsü şeyi çıkıyor. Ama bence arkadaşlar bu silahı da arkadaşlar bence gelen hafta veya da ay sonu arkadaşlar yükseltiriz gibi geliyor. Yani sizin de hoşunuza gittiyse arkadaşlar like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Cansınız. Ha bu arada hem YouTube'da arkadaşlar hem de Nonolive'da yayın yapıyorum.
Yani bildirimlerinizi açarsınız. Yayınlarımıza katılırsınız. Bugün de bu videoyu izlerken temeli şu an yayında olabilirim. Ha. Normal Life'da yayındayımdır. Şu an bugün 1 vs 1 turnuvası yapacağız arkadaşlar. Her aldığın kill 60 UC bedelinde olacak. Ama bu arada hem görmek istiyorum. Beni takip eden kardeşlerim nasıl oyun tarzımı görmüşler mi? Veyahut oyun tarzımdan bir şeyler öğrenmişler mi diye çok merak ediyorum. Seni de çok seviyorum. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Görüşmek üzere. Odalar da yapıyoruz ama sadece salı günleri ama unutma. Salı günleri sadece oda, full oda, custom room. Yani görmek istiyorum yani yetenekli insanlar görmek istiyorum. Bir de e-spor için arkadaşlar takım kuruyordum. Onu da Discord'umdan takımları açıklayacağız artık. Görüşmek üzere. Bye bye. Çayını içme lan. Çayını içme öyle dursun çay. Oğlum iç şu çayı lan. Tamam unuttun çayı artık ha.